Arkadaşlar merhaba, Serfiraz T V'ye hoş geldiniz. Ben Ümit Kızmaz. Bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin hakkımda vermiş olduğu karara iliş-, tazminat kararına ilişkin konuşacağım. on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra haksız ve hukuksuz bir şekilde tutuklandım. E, bu tutuklamaya karşı ülkemiz içerisindeki adli makamlara defaeten hiyerarşiyi de takip ederek başvurularda bulundum. Fakat olumlu bir netice alamadım. E, bu sebeple Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurma zorunluluğu şahsım açısından hasıl ol-, oldu. Ee, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gerekli incelemeler yaptıktan sonra hakkımda daha önce verilen tutuklama kararının siyasi bir karar olduğu, hukuki, e, dayanaktan yoksun olduğu, adil olmadığı, makul şüpheli, makul yeterli delil olmadığına hükmetti tutuklama için. Ve hakkımda, e, şahsıma verilmek üzere beş bin avro tazminata hükmetti. beş bin euro, e, ilk bakıldığında az gibi görünebilir fakat, e, önemli değil. Önemli olan verilen kararın özüdür. Zaten bu sadece bu karar dosyalardan sadece bir tanesidir. Diğer dosyalarımda hem ülke içerisindeki mahkemelerde hem de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde işlem görmeye devam etmektedir. Ee, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu bu karar çok önemlidir. Avrupa İnsan Hakları, e, ülkemizde verilen, hakkımda verilen kararın siyasi karar olduğuna hükmetmiştir. Adil olmadığına hükmetmiştir ve şahsımı aklamıştır. E, zaten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi evrensel hukuku işletmektedir. E, hukukunda, kanununda zaten yerlisi ve millisi olmaz. Bu açıdan sevinçliyim. Fakat ülkemiz açısından üzüntü duyuyorum. Çünkü ülkemizdeki mahkemelerin adil olmadığına karar vermiştir. Kararların ve mahkemelerce verilen kararların siyasi kararlar olduğuna hükmetmiştir. Bu son derece üzüntü vericidir. Ben inanıyorum ki, e, ilerleyen zamanlarda, e, ülkemiz içerisinde de adalet hakim olur. Hukuk, e, evrensel hukuk temelli bir yargı sistemi, e, işlemeye devam eder. E, bunu umut ediyorum. E, bunun için bugün çok sevinçliyim. E, bu tür bilgiler için, e, kanalıma, kanalıma, e, Serfiraz T V kanalına, e, abone olmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. E, çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar dilerim.